Çünkü iki bin santigrat derecede ısı veriyor, e, ısı tabancası. Epoksi yapımında e, kullanılan bir tabanca bu. Epoksi ile çalışılırken e, imkanı olanlar alıp yapabilir. İmkanınız yoksa evinizdeki herhangi bir e, nedir adı? Fön makinesiyle bunu yapabilirsiniz. Peki bu teknik ne işimize yarar? Nerede işimize yarar? Bir sehpanız var, bir dresuarınız var, büfeniz var. O büfeyi e, üzerinde çok kötü e, mobilyanın kalkmış, e, tamiratı çok zor, mobilya macunu gerekiyor. E, o kadar uğraşmayın. Hiç tamirat işine de girişmeyin derim. E, alın elinize böyle bir e, boyayı. Bu boyayla hiç tamir etmeden çatlakların üstünü rahatça kapatın. Sadece boya yaparak e, probleminizi çözün. Hiç sulandırmıyorum bu teknikte boyayı. Asla su koymuyorum. Boyayı mümkün olan en katı haliyle kullanıyorum chalk paint'i ve bolcana sürüyorum farkındaysanız yüzeye. Çünkü çatlakların olmasını istiyorum. Yüzeye boyayı sürdüm. Sürdükten sonra aynı yöne sürüyorum ve kalın sürüyorum. Boyayı kaşıkla alır gibi fırçamı alıyorum ve üzerine atıyorum. Arkasından ısı tabancamı açıyorum. Boya kendi kendine hiçbir çatlatma maddesi kimyasal olarak kullanılmadan kendi kendine çatlıyor. Tekrar ediyorum. Sizler evinizde amatör olarak uygulayacak iseniz küçük küçük yirmişer santimlik alanda fön makinenizle ısıtarak bunu yapabilirsiniz. Boya kendi kendine çatlayacak. Bir çatlatma medium'u sürmeden sizin, biraz sürpriz tabii bu, sizin kendi e, sürüş biçiminizle de alakalı. Kendi kendine boya çatlayacaktır.
Biz masamızı yapmıştık. Geçenlerde paylaştık sizinle. Ancak e, maalesef makinamız stop vaziyetine girmiş ve o çekim biz çekiliyor zannettiğimiz halde çekilememiş. Şimdi bunu size göstermek farz oldu. Boyayı tamamen yüzeye sürmeyin. Küçük küçük e, çalışın lütfen. Bu chalk paint'le yaptığımız çatlatma biraz e, daha hafif oluyor bunun çatlatması. Diğer wall art'la yaptığımız çatlatmada daha yoğun bir çatlama göreceksiniz. Biz masamızın üzerinde, geçen paylaştığımız masamızın üzerinde wall art'la yapmıştık. Ama aynısını chalk paint'le de yapabileceğinizi size göstermek istiyorum. Waxladığınızda ee, bambaşka olacaktır. Beklemeniz lazım. Kendi kendine çatlasın. Aslında daha önce böyle bir tepsi yüzeyi boyayıp paylaşmıştım sizlerle. Çatlakları wax, wax'ı yiyince daha net fark edeceksiniz. Şu anda e, göremiyorsunuz net bir şekilde. Waxlanınca ayrıca size bunu göstermiş olacağız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.